Merhaba, bu flash bilgi videomuz Türk müzikolojisinin problemlerinden bir terim ile ilgilidir. Makam icat etmek mi, makam terkip etmek mi? Bunların anlamı ne? Eğer konuyla ilgili bir yazı yazacaksak hangi terimi kullanmamız gerekir? Karşılaştırmalı müzik tarihi açısından bakacak olursak bu problem bizim müziğimize ait. Avrupa müziğinin bir problemi değildir. Kantemiroğlu'nun dediği gibi onlarda böyle bir müzik anlayışı yoktur. Akademik olarak bu söz bir ironi değil, sadece gerçeği ifade eder. Bu terim problemi nasıl ortaya çıktı? Kanalıma abone videolarımızı takip eden bir izleyicimizin makalesi bu terimden dolayı kullandığınız terim yanlıştır diye hakem tarafından reddedilmiş. O da bize sordu. Hakemin ne düşündüğünü bilemem ama terimleri Türk müziği tarihi açısından kaynaklarla ele, ele alacak olursak: bir. Makam terkip etmek. Türk müziği edvarlarında makam terkip etmek terimi geçer. Terkip kelimesinin kullanım tarihi sistemcilerin kurucusu Urmevi'ye kadar uzanır. on beşinci yüzyıldan itibaren yeni sistemcilerde öne çıkarılan bir terim olarak birçok edvarda görülür. Kırşehri edvarında ilk defa anıldığı tespit edilen Acem Zirkeşi'de Avaz-ı Zembur, Dilkeş Haveran, Çargah Acem, Hicaz Büzürk, Hicaz Uzzal, Segah Acem makamları Yusuf Kırşehri tarafından terkip edilmiş yeni makamlardır. Makam terkip etmek, iki ya da ikiden fazla makamın dizilerini bir araya getirerek daha önce görülmeyen yeni bir makam yapmak anlamına gelir. Hicaz ve Uzzal'ın birleşiminden Hicaz-Uzzal terkibi yapılabildiği gibi terkip eden kişi ona bambaşka bir isim de verebilir. Makam icat etmek. Türk müziği edvarlarında icat etmek kelimenin Arapçası olan ihtira terimine edvarlarda makam için kullanıldığına rastlanır. İhtira, daha önce görülmeyen yeni bir makam yapmak, icat etmek anlamına gelir. Eskiden ihtira beratı adı verilen patent için bir belge verilirdi.
Kelimenin bol bol kullanımına Abdülbaki Nasır Dede'nin edvarı olan Tetkik-ü Tahkik adlı eser güzel bir örnektir. Kendisinin üçüncü Selim'in Abdülhalim Ağa'nın, Hızır Ağa'nın ihtira ettiği yani icat ettiği makamlardan çokça söz eder. Bu durumda biraz önce sayılan Kırşehri edvarında ilk defa anılan makamlar aynı zamanda Yusuf Kırşehri'nin icadıdır denebilir. Sonuçları itibariyle müzik tarihimizde her iki terim, makam icat etmek ya da makam terkip etmek terimleri, daha önce görülmeyen yeni bir makam yapmak anlamında kullanılmıştır. Bu durumda matematiksel önerme ile A eşittir B ve C eşittir B ise A eşittir C sonucu çıkar. Nazariyatın matematikle, riyaziye ile ilişkisini de kurduk. Daha ne yapalım? Şimdi sonucu söyleyebiliriz. Bu iki terimin müzikolojik olarak kullanımında bir anlam farkı yoktur. İkisi de Türk musikisinde kullanılır. Yeni bir flash bilgi videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalınız.